Anne, bize mektup gelmiş.
Kimden?
Bilmem, isim yazmıyor.
E hadi aç oku bakalım.
Sevgili karıcığım Ümran ve biricik oğlum İsa. Kaza falan geçirdi galiba. Biliyorum, sizi çok üzdüm. Bir daha karşınıza çıkmayacağım. Ne olur beni affedin. Hakkınızı da helal edin. Hayatınıza bensiz devam edeceksiniz. Ümran, eğer olur da karşına iyi bir fırsat çıkarsa evlenmemezlik etme. Evlen. İsa'ya ya da baba lazım neticede.
Zevzeye bak zevzeye. Hakkımı helal edecekmişim. Ha? Etmiyorum işte. Onu elinde bıçakla beni sokaklarda kovalarken düşünecekti.
Edelim be anne. Tövbe etmiş işte adam. Ya da sen bilirsin. Ben sana her türlü uyarım.
Nereye gidiyor bu ya? Sefer, taş kafa, kalkın.
Ne oluyor kız? Baskın mı var?
Baba gitti.
Nereye gitti?
Bilmiyorum, tek başına çıktı gitti işte.
Kalk lan kalk, yürü yürü kalk.
Kalk.
Hayırdır, ne oldu ya?
Baba çıktı gitti tek başına.
Oğlum niye adamı tek başına salıyorsunuz?
Abi emir verdi, kimseye haber vermeyin dedi. Nereye gitti?
Bilmiyorum da dün gece konuşurken duydum, orada olacağım falan diyordu.
Poyraz. Benim karnımda çok kötü bir ağrı var. Doktora gitmemiz gerek.
Nasıl? Ne oldu? Neyin var ya?
Bilmiyorum. Çok ağrıyor. İlaç da alamıyorum biliyorsun.
Ayşegül.
Hı.
Evden çıkmasak daha iyi.
Hayatım, ağrıyor diyorum.
Tamam dur, ben Salihleri arayayım.
Ya baba. Hayırdır, nereye böyle tek başına, nereye gidiyorsun ya? Bir söyle bana Allah aşkına ya.
Karışmayın işime.
Baba ne demek karışmayın? Tıktın bizi eve, tek başına sokağa çıkıyorsun.
İşim var.
Ne işin var baba?
Özel.
E iyi tamam, biz de gelelim.
Oturun oturduğunuz yerde. Gelmeyin peşimden.
Yasemin, merhaba. Bugün sana uğramam lazım. Hastanede misin? Aa, şehir dışında mısın? Ya şöyle bir şey var. Bak ben hamileyim ve karnımda çok kötü bir ağrı var. Birini önerebilir misin bana? Tamam. Kim? Kemal Peköz. Tamam. Tamam, teşekkür ederim. Görüşürüz.
Hadi çıkalım hadi.
Ayşegül ben de geleyim mi?
Yok yok gerek yok. Çocuklarla konuştum, karşılayacaklar zaten.
Ya babam şimdi kızmasın. Ya Songül ne yapayım? Gitmem lazım. Çok ağrım var. Hadi. Tamam.
Efendim?
Selam. Neredesin?
Şeydeyim. Hmm. Çiğdem, ben dün gece Meltem'de kaldım.
Ne?
Ya gülüm öyle değil yani, anladığın gibi değil. Ya babasıyla ilgili bir sorun yaşadı da yalnız kalmasın diye o şekil.
Zülfikar. Sana çok açık ve seçik bir şey söyleyeceğim. Ve sadece bir kere söyleyeceğim.
Söyle buyur.
Bir daha o kızla görüşmeni istemiyorum.
Efendim?
Ya o ya ben.
Efendim müdürüm?
Aslı neredesiniz siz?
Poyraz amirimi bekliyoruz, hastanedeyiz.
Nerede o manyak? Uğradığı yok şubeye ya. Bana bak. Topyekün süreceğim size ha. Nedir benim sizden çektiğim ya?
Çok haklısınız müdürüm.
Söyle o Poyraz arasın beni. Arıyorum açmıyor ya.
Tabii müdürüm.
Gel Ayşegül gel. Otur otur şöyle. Sadece ikiniz misiniz?
Yok amirim, bir ekip ön kapıda, iki kişi de acil girişinde bekliyor.
İyi iyi tamam bak çok dikkatli olun. Girene çıkana uyanık olun. En ufak bir şeyde hemen haber veriyorsunuz.
Tamam abi.
Doktorun adı neydi?
Kemal Peköz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.